Burada geri alırız ama trafikte alamayız. Siz siz olun, araç kullanırken telefonla konuşmayın. Trafik hayattır.
Gökler bizimdir. Göklere hükmederek, cesaret edilmeyeni yaparak, vatanına siper, ordusuna güç olan vefakar milletimizin bağışlarıyla hedeflerimize ilerliyor. Cumhuriyetimizin 100. yılında istiklal ve istikbalimiz uğruna göklerdeki vatanımızın daimi nöbeti için ülkemizin gururu, milli muharip uçağımızı hangardan çıkarıyor, Hürjet'imizin ilk uçuşunu gerçekleştiriyor, hayallerimize ulaşıyoruz. Türk Silahlı Kuvvetlerini Güçlendirme Vakfı.
Zonguldak'ta sabah saatlerinden itibaren başlayan şiddetli yağışla birlikte derelerin debileri yükseldi. Devrek ilçesine bağlı Çaydeğirmeni beldesinde Bük Köprüsü derenin debisinin yükselmesi nedeniyle ulaşıma kapandı. Köprü sular altında kalırken trafik durma noktasına geldi.
Buradaki bu sorun devamlı oluyor. Özel idaresi ekipleri görev başında. Jandarma ileride köprünün ucunda yolu kapatmış durumda.
Yok. Herhangi bir önlem alan da yoktur. Şu anda su evin içerisine doğru gelmeye başladı. Acil bir şekilde buraya bir yardım gerekiyor. Bravo yolundaki asfalt yukarı kalktığından dolayı daha da bir tehlikeli olmaya başladı. Yakına bakalım şöyle.
Evet, su gitgide içeri girmeye başladı fazlasıyla. Köprü tamamen tıkanmış vaziyette. Görüyorsunuz, araçlar karşıda mahsur kaldı. İki taraflı.
Derenin taşmasıyla birlikte ekipler çalışmalarını devam ettiriyor.
İnanılmaz derecede çok kötü. Acil buraya bir yardım gerekli. Büyük köprüsü yoksa tamamen gidebilir.
Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün Zonguldak ve çevresi için uyarılarının ardından il genelinde sabah saatlerinden itibaren şiddetli yağış etkisini gösterdi.
Şu an kayıt canlı veriyor mu abi?
Kozlu ilçesine bağlı Ilıksu mevkisinde dere taştı.
Hı hı.
Dere yolla birleşirken bazı köprülerin altı odun parçalarıyla doldu.
Biraz buradan alacağım, biraz şuradan alacağım. Açı değiştiririm sürekli.
Jandarma ekipleri bölgeye geçişe izin vermezken dereyle deniz birleşti. Zonguldak İstanbul Karayolu Ilıksu mevkisinde de heyelanlar meydana geldi. Zonguldak ve İstanbul istikametinde yaşanan büyüklü küçüklü heyelanlar sebebiyle ulaşım güçlükle sağlanıyor. Zonguldak istikametinde meydana gelen büyük bir heyelan sebebiyle yol ulaşıma kapanınca uzun kuyruklar oluştu. Karayolları Bölge Müdürlüğü ekipleri bölgede iş makineleriyle yol açma çalışmalarını devam ettiriyor. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün uyarılarının ardından Zonguldak'ın Ereğli ve Alaplı ilçelerinde etkili olan sağanak yağmur taşkınlara neden oldu. Ereğli ilçesine bağlı Çaylıoğlu köyü ortasından geçen Çaylıoğlu çayı şiddetli yağışın etkisiyle taştı. Taşkınlık sonrası çevredeki parklar ve kaza yeri sular altında kaldı. Gümeli beldesinde ise bazı köy yolları yağmur nedeniyle toprak kaymasına neden oldu. Öte yandan Alaplı ilçesinden geçen çayda su seviyesinin yükselmesi nedeniyle tedbirler artırıldı. Alaplı Belediyesi ekipleri araçlarla sık sık devriye atarak vatandaşlara çay boyuna araçlarını park etmemeleri hususunda uyarılarda bulundu.
Meteoroloji Genel Müdürlüğü ve AFAD'ın uyarıda bulunduğu kuvvetli yağış etkili oldu. Gökçebey ilçesinin farklı noktalarında dere debileri yükselirken rögarlardan su taştı. Sürücüler yolda ilerlemekte zorluk çekerken kazalar ard arda geldi. Gökçebey'de rögar kapaklarından taşan su mahalleyi adeta gölete çevirdi. Polis ekiplerinin uyarılarının ardından araçlar tehlikeli bölgelerden uzaklaştırıldı. Edinilen bilgiye göre olay öğle saatlerinde Devrek ilçesi TOKİ Konutları mevkisinde meydana geldi. İddiaya göre su taşkını nedeniyle hasta taşıyan ambulans yolda kaldı. Yetkililerin haber vermesi üzerine olay yerine itfaiye ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen itfaiye ekipleri uzun uğraşlar sonucunda ambulansı su taşkınının içerisinden çıkararak kurtardı. Ekiplerin hummalı çalışması vatandaşlardan büyük takdir topladı. Bartın'da sağanak yağışların ardından Arıt Karayolu üzerinde yer alan Karaçay Deresi'nin taşması sonucu Karadere Köprüsü ulaşıma kapandı. Park halindeki bir otomobil sel sularıyla sürüklenerek köprü korkuluklarına çıktı. Dere yatağının çevresindeki iş yeri ve konutlarda kalan vatandaşlar AFAD'la itfaiye ekipleri tarafından kurtarıldı. Yaralanan bir vatandaş 112 ekiplerince ilk tedavisinin ardından ambulansla Bartın Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı.
Bölgedeki hayvanlar da itfaiye erlerince kurtarılarak güvenli bölgeye taşındı.
Şimdi burada Karaçay bayağı yükselmişti. Şimdi biraz daha düştü, düşmeye başladı. 3 vatandaşımız mahsur kalmıştı. Onları kurtardık. Bir tanesinin elinde yaralanma vardı. Onu da hastaneye sevk ediyoruz. Şu an ambulans aldık. Çok şükür can kaybımız olmadan arkadaşlarımızı kurtardık. Şimdi bölgeleri gezmeye başlıyoruz. Irmak bölgesine geçeceğiz. Suyun seviyesine bakmamız lazım. Yani can kaybı en büyük risk, korkutan şey buydu. Çok şükür bunu da sağlıklı atlattık. Hepinize çok geçmiş olsun.
Amasra ilçesine bağlı Çakraz köyünde de derenin taşmasıyla konutların giriş katlarını su bastı. Göçkün Demirci köyünde de derenin taşmasıyla çok sayıda işyeri sular altında kaldı. İşyerlerinde mahsur kalan vatandaşlar iş makineleri ve traktörlerle kurtarıldı. Karadeniz sahil yolunun bazı noktalarında da taşkınlar nedeniyle ulaşım tek şeritten kontrollü olarak sağlanmaya başlandı.
Dünden beri yağıyor işte. Dün akşamdan beri yağıyor şiddetli olarak.
Taşkın ne zaman başladı?
Taşkın saat 9-10 gibi başladı. Yani devam ediyor şu an.
Nedir içerideki durum?
Dükkanımıza su girdi işte. Ben de kapattık gidiyoruz. Yani yapacak bir şey yok. Yüksek yere kaldırdık malzemelerimizi. Şimdi gidiyoruz. İnşallah kurtulurlar. Hadi kolay gelsin.
Bartın'dan Amasra'ya ulaşım sağlayan Amasra Tüneli'nde ormandan gelen sular adeta şelaleyi andırdı. Ekipler tünel giriş ve çıkışlarında önlem aldı.
Batı Karadeniz bölgesinde yağışlar etkili olmaya devam ediyor. İki gündür aralıklarla yağan yağmur özellikle dere yataklarının su seviyesini yükseltti. Zaman zaman da taşkınlara sebep oldu. Düzce Meren Çayı'nda vatandaşlar tarafından kayda alınan görüntülerde de suya düşen köpeğin odun parçalarının üzerinde ilerlediği ve bir süre sonra gözlerden kaybolduğu görüldü. Kaza Alaplı Karadeniz Ereğli sınırları içinde Pidos Kavşağı'nda meydana geldi. 27 yaşındaki BK, idaresindeki otomobille seyir halindeyken cep telefonuna bakmak isterken direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu yoldan çıktı. Kontrolden çıkan otomobil önce refüje çarptı, ardından trafik direğine çarparak iki takla attı. Otomobilde sürücü ve yolcu TC hafif yaralandı. Kazayı gören vatandaşlar durumu polis ve sağlık ekiplerine bildirdi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri yaralılara ilk müdahalesini ambulansta yaparken Alaplı Devlet Hastanesi'ne kaldırdı. Tedavi altına alınan BK ile TC'nin sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. Polis olayla ilgili soruşturma başlattı. Olay 100. Yıl Mahallesi Benikinoğlu Sokak'ta meydana geldi. 27 yaşındaki Adnan Almalı isimli gençten 2 gündür haber alamayan yakınları eve geldi. Kapıyı çilingir yardımıyla açan vatandaşlar Almalı'yı yatağının yanında hareketsiz bir şekilde yatarken buldu. Durumun bildirilmesi üzerine olay yerine polis ve 112 acil servis ekipleri sevk edildi.
Tamam, 48-39'u dinlenmekten çekmek istiyorum.
Sağlık ekiplerinin yaptığı kontrollerde Almalı'nın hayatını kaybettiği belirlendi. Şeker hastası olduğu öğrenilen Almalı'nın ölüm nedeninin yapılacak otopsi sonrası ortaya çıkacağı öğrenildi. Olayla ilgili soruşturma devam ediyor.
Tam olarak bilmiyoruz. Sana hoş geldin. Yok yok, şey yok, kavga yok. Arkadaşlar şöyle kaldırımdan aşağı inelim.
Olay kent merkezinin en işlek bölgesi olan Kemal Güneş Caddesi'nde meydana geldi. İki kadının bilinmeyen nedenle çıkan tartışması kısa sürede saç saça kavgaya dönüştü.
Abi tamam,
Kadınlardan biri yerden aldığı parke taşını kırıp kavga ettiği kadının peşine düştü. Birbirlerinin saçından tutan kadınların kavgası yerde de devam ederken kavgayı erkekler ayırmaya çalıştı. Kadınlardan birinin kolundan, diğerinin ise ayağından çekilerek kavga sonlandırılmaya çalışıldı. İhbar üzerine bölgeye polis ekipleri sevk edildi. Kavga tam sonlandı derken kadınlar yeniden kavgaya tutuştu. Polisin araya girmesiyle sonlanan kavga cep telefonu kamerasıyla saniye saniye görüntülendi.
Aha, o da onu vuruyor lan hala. Hadi. Aha, bir yerini kesti la onu.
Kaza dün akşam saatlerinde Kastamonu Tosya Karayolu Akkaya Köyü mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre 39 yaşındaki Rıdvan Keskin idaresindeki arkasında karavan bulunan jiple 50 yaşındaki MT yönetimindeki kamyon çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle yoldan çıkan jip yaklaşık 40 metre şarampole yuvarlandı. Kazada jip hurdaya dönerken sürücü Rıdvan Keskin'le eşi 37 yaşındaki Naciye Keskin araçta sıkışarak hayatını kaybetti. Cipte bulunan ailenin çocukları 13 yaşındaki Emre, 11 yaşındaki Devran ve 1 yaşındaki Miran Mir'le kamyon sürücüsü MT de yaralandı. Yaralılar olay yerine sevk edilen ambulanslarla Kastamonu Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Sağlık ekipleri tarafından kalp masajı yapılarak hayata döndürülen 1 yaşındaki Miran Mir, hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Kazayla ilgili soruşturma devam ediyor.